Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine üzerinde çok değişiklik yaptığım bir model paylaşmak istedim ve çok beğendim. Gerçekten bu da çok hoş, zarif bir model oldu. Bakın ara model olarak bu şekilde yaptım. Çiçek modelim de hoş, gösterişli oldu. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, beğeniler, yorumlar yapmanızı isterim. Ee, zile de basalım lütfen, yaptığım paylaşımlardan haberdar olmanız için. Ve şimdi modelime geçiyorum. Ara model olarak bir tane daha beraber yapalım. Bakın bir tane zürafa yaptım. Geldim zürafamın içinde iğnemi, ipimi geçirip yukarıda sabitledim. Burada bir pırpır yaptım. Biraz büyük oldu pırpırım. Hemen şuradan gevşetip ipimi küçültüyorum ve sıkıştırıyorum. Sonra buraya iki tane sık iğne yapıyorum. Bir, küçük bir değişiklik, çok hoş gözüktü arkadaşlar. İki sık iğne yaptım. Geliyorum diğer zürafamın içine. İğnemi ipimi geçirip sabitliyorum. Bakın ara model olarak bunu yaptım. Şimdi ise arada dört tane zürafa yapıp beşinci de ise çiçek modelimi yapmak için zemin hazırlayacağım. bir, iki, üç ve dört. Arkadaşlar öncelikle şu kısa ipimi bağlayayım. Rahat dolandırmak için, evet. Hem de iğnemden çıkmasın diye. dört zürafamı yaptım ve geliyorum. Beşinci de biraz geniş zürafa yapıyorum bakın. Şu şekilde. Daha sonra yine iğnemi ve ipimi geçirip köşede sabitliyorum. Burada bakın iki tane sık iğne yapıyorum en başta. Bir, iki. Burada bir tane pırpır yapıyorum çiçek modelimi yapmak için. Daha sonra geliyorum şu arada üç tane daha sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. Araları açık dursun diye böyle yaptım. Burada bir pırpır daha yapıyorum.
Ve yine son olarak şu köşede iki sık iğne yapıp zeminimi hazırlamış oluyorum. Evet, bakın tavşan gibi oldu. Tavşan kulak. Daha sonra yine arada dört zürafa yapıp bir tane daha ara model yapıyorum ve çiçek modelime geçiyorum. üç, dört. Şimdi ise çiçek modelimi şu şekilde, pardon ara modelimi böyle yaptım. Bakın arkadaşlar, ortada sabitledim. Burada bir pırpır yaptım. Sonra ne yapıyorduk? Burada iki sık iğne. Sonrasında ise diğer zürafamın içine iğnemi ve ipimi geçirip ne yapıyordum? Sabitliyordum. Bakın ipim bu kadar küçüldü arkadaşlar. Neden? Buradan bağladığım için çıkmadı ve daha da bir iki kere daha oya yapabilirmişim. Bu arada tasarruf etmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bakın üst modele, çiçeğime geldim. Birinci tavşan kulağımın içine iğnem ve ipimi geçirip sabitledim. Burada iki pırpır yapıyorum öncelikle. Bir ve iki. Üçüncüyü biraz daha küçük yapıyorum. Çünkü bunun ortasından yukarıya çıkacağım. Geliyorum o ya üçüncü pırpırımın içinden iğnemi ve ipimi geçirip sabitliyorum. Burada yine iki pırpır daha yapıyorum. Üçüncüyü ise yine küçük, küçük yapıyorum biraz. Yine geliyorum. Üçüncü pırpırımın içine iğnemi ve ipimi geçirip sabitliyorum. Burada ise beş tane pırpır yapıyorum. beş pırpırımı yaptım. Arkadaşlar geliyorum alttaki pırpırımın içine. <clears throat> Burada da iki pırpır yapıyorum ayrıca. bir ve iki. Yani beş pırpırımız tamamlandı. Şimdi ise en alttaki yeşil pırpırımın içine iğnemi ve ipimi geçirip sabitliyorum. Burada da iki pırpır yaparak Çiçeğimi bitiriyorum ve diğer rengime geçiyorum. Evet arkadaşlar, bakın bir çiçeğimi bitirdim. Şimdi ise bebe mavisi ipimle ikinci çiçeğimi yapıyorum. İki pırpır yaptım. İki pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırım biraz küçük olacak. Geliyorum. Burada da iki pırpır yapıyorum. Üçüncü pırpırımı biraz küçük yapıyorum. Son olarak yine üçüncü pırpırın tepesini yine ipimi sabitleyip üst tarafta beş tane pırpır yapıyorum. Evet, beş pırpırımı yaptım. Daha sonra alttaki pırpırımın içine iğnemi ve ipimi geçirip sabitledim. Burada iki pırpır daha yapıp beş pırpıra tamamlamış oluyorum. bir, iki, evet, daha sonra en alttaki yeşil pırpırımın içine iğnemi ve ipimi geçirip yine aşağıda sabitliyorum. Burada da iki pırpır yapıyorum. Ve beş pırpıra tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, modelimin son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.